Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BYD aracım için evde kurdurmuş olduğum sistemden bahsedeceğim. Öncelikle şöyle sigorta panelinden, evde kullandığımız sigorta panelinden kutunun konulacağı yere 3'e 6 siyah kabloyla şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kablo çekildi. Bu kablonun neticesinde bunu uzatacağınız yere göre değişir. Metresi 110 ile 130 lira arasında değişiyor arkadaşlar. Daha sonra böyle kombinasyon kutumuz var. Bu kutunun içerisinde de 32 amperlik bir sigorta kullandık. Bunun içinde kaçak akım rölesi de olması lazım. Ama kaçak akım sigorta panelimiz yakın olduğu için kaçak akımımız normal sigortanın içinde. Daha sonra da şöyle yanmaz bir soketle direkt bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Ben Coswatt'ın 7 kW'lığını kullanıyorum. Şu an değer olarak da 6.44 kW ile şöyle şarj ediyor. Şu an 0.515 kW tüketim almışız. Yani enerji almışız. Şöyle 5 dakikadır da şarj oluyor. 21 derece şu an kablonun, yani cihazın sıcaklığı 6.43 kW alıyor. Cihaz 7 kW'lık arkadaşlar. 20 amperle çekiyorum. Gayet güzel. Evden 7-8 saatte şarj olabiliyor. Bunun çok şeyi yok. Maliyeti yok arkadaşlar. Kombinasyon kutusu hazır olarak da satılıyor. İster hazır alabilirsiniz. 3 lira, 3,5 liraya internet sitelerinde satılıyor. İsterseniz de tek tek kendiniz toplayabilirsiniz. Çok yani bahçeli evi olanlar için, imkan olanlar için bence yapılması gereken bir şey. Muhakkak yaptırın. Öyle yani çok kafanızda oluşturduğunuz gibi bir senaryo olmuyor arkadaşlar. Kablo sıcaklıkları falan hiç, yani aşırı bir sıcaklık falan da olmuyor. Onu söyleyeyim. Onun dışında zaten elektrikli araç kullanmaya başladığınız zaman anlayacaksınız. O yani hiç kullanmadığınız için kafanızda bir sürü işaret soru oluyor. Soru işaretleri oluyor. Ama kullandıkça hiç kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını anlayacaksınız. Detaylı olarak anlatacak olursak arkadaşlar, kombinasyon kutusu 400 ile 700 lira arası tutuyor.
32 amperlik sigortada yaklaşık 500 lira civarında. Tabi bu marka modeline göre değişir. Ben Siemens kullandım. Yani sadece ek olarak şu kenarda 220 volt çıkış alacağımız bir soket mevcut arkadaşlar. Onun için de 25 amper bir sigorta taktırdım. Yani her şey bundan ibaret. Önemli olan şu malzemelerin kalitelisi, yanmaz olacak. Onun dışında kullanmış olduğunuz bir şarj ünitesi lazım. Ben 7 kW'lık tercih ettim. 20 kW'lık olacağı zaman trifeze hat olması lazım. Burası normal ev olduğu için monofez hat kullanıyoruz. Şu an için bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular varsa da alta yorumlar kısmına yazabilirsiniz.